Evet, yirmi Nisan Çarşamba iki bin yirmi iki, gene bir şey mi çökeceksin? Yani sayılmaz ama <laughs> sayılır. Çizgi romanlarım açıkçası öyle. Bu video ben ve kadınların ya da direkt kadınların sırıtışları, kadınların sırıtması ve kıvırtması ya da gülücükler yayması ne anlama geliyor? Karken ne anlama geliyordu? Şu anda ne hissediyorum? <laughs> Ondan bahsedeyim. Şimdi ben Mel Gibson gibi e, kar olan Mel Gibson olan karken kadınların gülümsemesi veya sırıtması benim için şu anlamlara geliyordu. E, sen büyük adamsın, biz seninle biraz takılmak istiyoruz. E, sesin de güzelmiş, biraz bize şarkı söyle ya da e, anlamı sen çok e, başarılı ve büyük bir adamsın, biraz seninle takılalım. <laughs> O ara sırıtan ve gülümseyen kadınlar bu anlama <laughs> geliyordu. C'ken ne anlama geliyordu? Ben C'ken seksi ve güzel kadınların gülümsemesi veya sırıtması, tamam büyük adamsın ama bir şeylere bulaştın. <laughs> O yüzden bizimle takılma yoksa e, pisliğin bize sıçrıyor anlamına <laughs> geliyordu. Oscar Isaac'ken kadınların gülümsemesi ve sırıtması, beni seç, beni seç lütfen, sen beni seçersen ben e, büyük bir <laughs> e, kraliçe olurum. O yüzden beni seç, beni seç anlamlarına <laughs> geliyor. Karken kadınların gülümsemesi veya e, sırıtması ne e, ifade ediyordu? Yani urban olan karken ne anlama geliyordu? Ee, sen çok seksi, çok yakışıklı ve çok başarılısın ama sanırım Amerikalı değilsin. Babamız Amerikalı olmayanlarla sevişmemizi <laughs> yasakladı şeklinde anlamına geliyordu. <laughs> Öyle hisler e, şey yapıyordum. Peki şimdi Instagram'da bakıyorum cıbıldak karılar e, sırıtıyorlar, gülümsüyor, kıvırtıyorlar. Bu şimdi sana ne anlam ifade ediyor? Bu şu anlama geliyor. Biz senin amına koduk, ağzına sıçtık. Sen bir bok da yapamıyorsun. <laughs> Açıkçası e, Instagram'a baktığım güzel ve seksi karılara bakınca bu duygulara genel çoğunlukla kapılıyorum. <laughs> Yani kadınlardan, e, kadınların gülümsemesi bana ne ifade ediyor? E, şu anda ifade ettiği tek e, şey bu yani. E, biz senin ağzına sıçıp amına koduk. Sen bize bir bok yapamıyorsun ki. <laughs> E, şu anda da böyle hissediyorum yani şey olarak. Yani genel olarak e, kadınların bana hissettirdiklerim koyun başlık. Kadınların sırıtışları diyeyim. Tamam mı? Yani Mel Gibson'ken öyleydi. Sen büyük adamsın e, filan falan. Biraz seninle takılalım filan falan. Bize şarkı söyle filan. Öyle hissediyordum Mel Gibson'ken. C'ken tamam anladık büyük adamsın ama <laughs> belalısın. Pisliğin bize bulaşır. O yüzden tamam biraz uzak dur filan. Anladık büyüksün şeysi filan anlamına gelirken. Oscar'ken de öyle yani. Beni seç, beni seç. Sen beni seçersen ben kraliçe olurum. Ee, Os, ben Oscar olan karken kadınlar sırıtınca böyle <laughs> hissederdim.
Karl Urbanken çok başarılı, çok yakışıklı, çok seksisin. Yani buralı değilsin ya da uzaydan mı geldin? Çok bilinmeyen bir galaksiden mi geldin? Birinci kuşak mısın falan falan. Ama babamız Amerikalı olmayanlarla <laughs> sevişmemizi yasaklanı anlamına gelirken şu anda da yani bakınca biz senin amına koyup ağzına sıçtık. Sen de bize bir bok yapamıyorsun ezik. <laughs> Vallahi tam olarak öyle yani hissediyorum yani vesaire. <laughs> İşte kadınların gülümsemesi ne anlama geliyor senin için? Ee, seksi ve güzel karıların gülümsemesi. E, tam olarak ben de çağrıştırdıkları ve e, sahip e, tam olarak bu yani. Yani açık <laughs> öyle yani. Kadın sırıtışlarına biraz devam edeyim. Başka başka karakterlerimden daha bahsedeyim. Şimdi Oppenheimer'ken Avrupa'da kadın gülümsemeleri nasıl ne anlama geliyordu benim için? Ee, sen olsun, sen busun, sen şöylesin, sen muhtemelen büyüksün, sen böyle sırıtıyorlar. Ben algıladım. Sen muhtemelen büyük bir adamsın, sen muhtemelen olsun falan falan. Bu Avrupa'da böyle geziyordum yine. Avrupa'da İngiltere gitti falan falan. Oradaki kadın e, gülümsemeleri bana böyle şeyler hissettiriyordu. Amerika'da kadın gülümsemelerini hissettiriyordu. Ee, sen hem göçe, göçebesin geldin buraya hem de takım elbiselisin. Biz hem e, takım elbiselerden hem göçerlerden nefret ederiz. E, kadınlar <laughs> gülümseyince sırtınca e, böyle duygulara kapılıyordum. E, Oppenheimer'ken. E, Sharken e, ya da diğer kaptan ve korsanlıklarımda birçok kez kadınlarla farklı şeylerde kadınlarla hep karşılaşırım. Burada kadınlar da gülümserdiğini. Bunların gülümsemesi sana ne hissettirdi? Bize ne getirdi? <laughs> Bize güzel bir şeyler getir. Biz sana çok gülümseriz. <laughs> E, hem Sharkenken hem de burada e, diğer korsan karakterlerimde, yani gemi korumacılığı yaptığım o karakterlerimde <laughs> kadın gülümselerim bu ve benzeri şeyler e, ifade ederdi bana. E, Abraham Lincoln'ken e, e, kadın gülümsemeleri ne anlama geliyordu? E, kadınlar gülümseyince hissettiğim şey de e, herkes seni yağmalıyor. Gelen geçen her şeyin elinden alıyor. Eninde sonunda hiçbir şeyin olmamış oluyor. <laughs> Salak mısın sen? <laughs> Şekli öyle gülümseyince böyle şeyler hissederdim Abraham Lincoln'ken. Amerika'da kadınlar gülümserken. E, yine George Washington'ken e, e, Amerikalı kadınlar sana bana gülümseyince ne hissediyordun? E, İngiliz <laughs> şöyle hislere kapılıyordum. E, İngiliz ordularına emir verebilen bir e, lider misin sen e, anlamına gelen bir soru gibi. Eğer İngiliz ordularına şey ver, emir veremiyorsan çok güçlüsün ama Amerikalılara emir veremiyorsan, yani İngilizlere emir veremiyorsan Amerikalı'nın bir bok değilsin anlamına geliyordu. E, öyle şeyler hissediyordum, hani sen İngilizlere İngiliz ordularını mı yönetiyorsun falan falan diye. E, gülünce böyle şeylere e, George Washington'ken e, böyle hislere kapılıyordum. Yani <laughs> biz sana gülümsüyoruz ama İngiliz ordularına emir veremiyorsan bu güzel gülümseme. Yok, İngiliz ordularına emir veremiyorsan, sadece A B D'lilerin komutasındaysan Seni gülümseyerek ağzına sıçarız anlamına gelen bir şeylere kapılıyordum yani kadınlar gülümseyince şey olarak. George Washington'ken. Zama King'ken, yani daha Karl olmadan önce Afrika'da kadın gülümsemeleri ne anlama geliyordu? Biz seni koruyoruz, sıkıntı yok, sen takıl orada. <laughs> Kadın, Zama King'ken Afrika'da karşıma çıkan kadınlar gülümseyince bana, bana bakarak gülümseyince böyle şeyler hissediyordum. Biz seni koruyoruz, sıkıntı yok, takıl sen orada gibi şeyler hissediyordum <laughs> Zama King'ken. <laughs> İşte bu kadın gülümsemeleri bana böyle değişik duygulara kapılmama şey oluyor. Bu karakterlerimde bu o bölgede o kadınlar gülümseyince böyle hislere kapılıyordum ve yine bu anlama <laughs> geliyordu galiba. <laughs> İşte o karakterlerimde de, Karl karakterlerimde kadın sırıtmaları bana çağrıştırdığı duygular, e, kapılmamı sağladığı hisler tam olarak e, böyle bir şeydi. Başka karakterlerimden de bahsedebilirim. Şimdi bu hükümdarlıklarım dışındaki o aradaki o karakterlere bayağı var şey olaraktan. Ee, tabii şimdi hepsini tekrar bir derli toplu bir videosunu yapmam <laughs> gerekecek ve e, bir sürü e, başarı, şimdi Wikipedia'da başarılı olarak nitelendirilen şey ki orada az anlatıyorlar. Yani orada Wikipedia'da benim kararım bir, çok birkaç kat şeyin daha başarılı, anladım yani. Orada biraz kesmişler. Hani bayağı bir kesmişler ama <laughs> o bile o kadar çok başarılı yani <laughs> karakterleri. <laughs> Neyse, kadın sırıtışları ve gülüşleri bana e, hissettirdikleri vesaire. Okey, devam ediyorum. Peki Fatih Sultan Mehmet ve Abdülmecit'ken bu Anadolu mu diyeyim ya da daha doğrusu e, Türkiye'nin o sol tarafındaki kadınların e, gülümsemeleri sana ne ifade ediyordu? Bu hem Fatih Sultan Mehmet'ken hem de Abdülmecit'ken, yani genel olarak Anadolu, yani Türkiye'nin o kısımlarına takıldığımda bu kadınların gülümsemeleri hep aynı şeyi bana hissettirmiştir. Bunlar gülümsüyorlar, hani seksi gülümsüyorlar. Hani şöyle şeyleri hissediyorum. Hani biz kadınız, sen erkeksin. Buna rağmen bizden betersin. Bizde olmayıp da sende olan ne var? <laughs> Ee, yani hep Fatih Sultan Mehmet'ken ve <laughs> Abdülmecit'ken, dedim Abdülmecit'ken ben e, sarayda bezmialem yapıyordum. Yani şarabım, şarap markam vardı. Böyle kaliteli şaraplarım vardı. O yüzden kadınlarla takılabiliyordum Abdülmecit'ken. Yani sarayda takılıyorum güzel yani. Bu kadınlar falan sırıtırlardı ama benim hissettiğim şey tam olarak bu olurdu. Biz kadınız, sen bizden betersin erkek olduğun halde. Nasıl olur bu? Sen bizde olmayıp da sende <laughs> olan ne var? Bu Fatih Sultan Mehmet ki İzmir bölgesi falan hep bu kadınlar yine gülümser falan ama benim hissettiğim şey bunlar sende olup da bizde olmayan ne var? <laughs> Yara var. <laughs> Yani öyle bu var. Ee, işte e, seksiyim ya yükle. <laughs> Fatih ve Abdülmecit'ken de bu kadınlar e, böyle e, bunları hissederdim. E, Michael Faraday'ken, aynen Michael Faraday'ken e, Fransa'da diyeyim, oralarda kadınların e, gülümsemeleri ne <laughs> anlama geliyordu? E, açıkçası biz zorla buradayız. Amerika'da olmalıyız. Babamız bizi zorla <laughs> burada tutuyor. Mecburen <laughs> sana gülümsüyoruz. <laughs> Michael Faraday'ken o çevremdeki karılar daha çok mecburen mecburen gülümsüyoruz. Gülümseyince hissettiğim şey biz mecburen gülümsüyoruz şeklinde bir duyguya kapılıyordum. Bu Michael Faraday'ken böyleydi. Mike Faraday'ken Fransa'da hissettiğim şey bu. Albert Camus'ken yine Fransa'da kadınların gülümsemesi ne anlama geliyordu? Sen e, çok daşyaklısın. Sen <laughs> Fransa'da dur. Biz sana hep gülümseriz e, anlamına geliyordu. Yine Albert Camus'ken yine çevrem kadınlar. Bunlar gülümser <laughs> bana, seksi kadınlar. E, Albert Camus'ken e, gülümseyen seksi kadınların bana çağrıştırdığı duygu ve hissi tam olarak buydu. Sen popülersin. Sen Fransa'da dur. Biz sana hep gülümseriz. İstediğin kadar gülümseriz bebeğim. <laughs> O Albert Camus'ken böyle ama Michael Faraday'ken orada artık Fransa diyeyim. Yani kadınlar, yani biz burada durmak istemiyoruz ama mecburen burada duruyoruz. Mecburen de gülümsüyoruz. <laughs> Mike Faraday'ken seksi karılar gülümseyince böyle, hani Mike Faraday'ken bir karıyla biraz takılmışım evli olarak mı ne artık. <laughs> Şimdi o karı da o için de o geçerli ama diğer karılar için de geçerli, anladınız mı? Ee, peki Mia İlken, yani Mia İlken albaydım Rusya'da, Kalaşnikov'u icat ediyorum. Sonra geliyorum Abdülaziz oluyorum. Sonra ikinci Abdülmecit olacaktım. Ee, yani Abdülaziz, Ab, ikinci Abdülmecit ve Mihail aynı kişiler. Ee, dediğim gibi böyle daşaklı ve sert adamsanız isim değişiklikleri canınızı kurtarır, <laughs> uzun ömürlü olmanız oluyor biliyorum. <laughs> O yüzden neden isimlerini, ismini değiştirip duruyorsun? Ee, valla ömrümü uzatmaya herhalde, bilmiyorum. <laughs> Vesaire. Neyse, Mia iken Fransa'daki e, seksi kadınların gülümsemesi sana ne hissettiriyordu? Aslında pardon, Rusya'daki seksi kadınların gülümsemesi e, açıkçası e, Mia iken e, Rusya'da gülümseyen karı yoktu. Yani seksi olsalar bile gülümsemiyorlardı. Espriler yapıyorum. Çok komik espriler yapıyorum. Ben kahkahalarla gülüyorum. Bu Rus seksi karılar böyle suratları var. Amına koyayım diye. Nasıl gülmezsin böyle espriye diyor. <laughs> Mia iken böyle. <laughs> İşte Mia iken böyle e, anlatabiliyor muyum? E, bir sürü karakterim var. O yüzden şimdi ben bu e, diğer karakterlerimi derli toplu şey yapayım. Şimdi ben hatırlamıyorum. <laughs> Yani bir sürü karakterim var yani. Çok başarılı, anladın mı?
Ama aklıma gelmiyor şimdi mesela, unutuyorum ben de. O yüzden e, şimdi bu şeyleri bir tamamlayayım. Sonra o aradaki ara karakterlerimi şimdi ben hangi Viking krallarıyım yapacağım. Şimdi Çin yaptım. Mısır firavunluğumu yaptım. Hangi Viking kralları olduğumu ve hangi Roma imparatorları olduğumdan bahsedeceğim. Şimdi Hannibal benim mesela. Başka Büyük İskender benim. Platon sonrası gidip Büyük İskender oluyorum zaten. Bunlar da benim ama bunları bir derli toplu bir şey yapacağım tabii şey olaraktan. E, neyse bu kadınlar bana ne hissettiriyor, ne yaşatıyor e, vesaire tam olarak böyle. E, işte tam olarak böyle. Belki bu seriye devam edebilirim şey olarak.